Efendim, hakkınızda başlatılan ön, ön inceleme ve ifade talebi üzerine İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dün bir televizyon kanalında açıklama yaptı. E, görüntüler suç mudur? Bana göre suçtur, böyle bir görüntü olmaz dedi. Ama bu konuyla ilişkin e, soruşturma izni vermeyeceğinin de sinyalini verdi ama H D P'li belediye başkanı ziyaretinizle ilgili bunun ucunu açık bıraktı. Yine daha önce size sorduğumuzda bir e, Trabzonlu olarak bir örnek de vermiştiniz. Yürüyüşünüzü açıklamıştınız. E, benzer örneğe o da katıldı ama aynı şekilde böyle de bir değerlendirmesi oldu. Ne, siz ne diyeceksiniz Sayın Soylu'nun açıklamalarına?
Ee, yani bence suç diye bir şey var mı anayasada? Bence suç. Bakanlık yapıyorsunuz ve bence suç diye bir yorum yapıyorsunuz. Böyle bir şey olur mu? Ee, anayasada ya da kanunda böyle bir tanım olmaz. Ee, yani devletin bu makamda bulunan insanların bu şekilde vakitlerini harcamaları kadar üzücü bir durum yok. Ee, yani bence suç diye açıklayarak, açıklama yaparak Diyarbakır ziyareti üzerinden işte ben e, aslında buna soruşturma izni veririm mesajı vermenin daha bugün yarın belki de müfettişe ulaştıracağımız ifademize etkide bulunma anlamına geliyor bu. Çok e, doğru bir bakış açısı değil.
İfadeniz daha ulaşmadı.
Yani biz tabii gönderdik ama bugün eline gitmiştir ya da yarın gidecektir. Yani e, dün e, evvelsi gün yolladık ifademizi. Ama e, bizim ifademizin daha eline ulaşmadan, eline müfettiş bunu alıp okumadan böyle bir bakanın böyle bir anlayışla, böyle bir dille bu sürece karşılık vermesi çok üzücü. Ben bu konuyu inanın artık hani kapansın istiyordum. Yani biraz da iki üç gündür milletin böyle diyaframından bu işe gülmesine de sevindim. Milletimiz uzun yıllardır ilk defa güldü. Bu işin içinde olanlara güldü, bu kararı verenlere güldü, bu süreci kovalayanlara güldü. Ama bakıyorum ki işin ciddi bir tarafı da var yani. Bir bakan bence suç diyor. İşte şu bölümüne bana göre soruşturma izni verilmeli diyor. Sürece müdahale ediyor. Ben açık ve net söyleyeyim. Sayın İçişleri Bakanı'nın bu ifadelerini ve bu tavrını, bu anlayışını e, Sayın Cumhurbaşkanımızın ilgisine havale ediyorum. İstirham ediyorum, bu süreci analiz etsinler. Yani bunun altında ne var, ne yapılmak isteniyor, ben ciddiye almayacağım. Ben işime bakıyorum zaten. Hepimiz işimize bakıyoruz ama Sayın Cumhurbaşkanımızın ilgisine havale ediyorum. Ee, hiç e, hoş bir tavır değil, hatta çok kötü bir tavır.
Bu durum size yarıyor mu Sayın İmamoğlu? Çünkü böyle eleştiriler de var ki dün Soylu AK Parti tarafından da bu şekilde eleştirildiği için açıklama yapmak durumunda kaldı.
Ya yahu yahu bu iş Ekrem İmamoğlu'na yarasa ne olur, yaramasa ne olur?
Ya milletimizin, devletimizin itibarını aşağıya indiriyor bu tavır ve davranış. Yani ben bu benim işime yarıyor. Yüzüm mü gülecek yani? Böyle bir şey olur mu ya?
Ne açıdan yarıyor olabilir?
Yani yani e, millet karşı tarafa güldüğünden, karşı tarafın bu haline e, hani böyle hem güldüğünden hem üzüldüğünden diyeyim, e, Ekrem İmamoğlu'na yarıyor ya da benim mensubu olduğum siyasi partiye yarıyor. Ya böyle bir şeyden faydalanmak isteyecek bir karakterim benim yok ki. Ben üzülüyorum, bak yüz halime bakın, üzülüyorum şu anda. Bir bakanın böyle bir ifadede bulunmasından ben hicap duyuyorum. Utanıyorum, üzülüyorum. Ülkemin bakanı çünkü. Ayıp. Bence suç. Böyle bir kavram olur mu ya? Bence Diyarbakır sürecine işte soruşturma izni veririm ama arkadaşlarım bana dedi ki olmaz. Ya siz bakansınız. Ya bir bakan yani işleyen bir süreçte kanuna dair olan kanunun hüküm e, metninin e, tanımladığı bir sürece böyle bir yarı, yorum yapma dahi hakkınız yok sizin. İçişleri Bakanı böyle konuşamaz. Kusura bakmasın.
Sayın Başkan, bu konuda bir soru da benim var. Dün bir vatandaş açıklama yaptı. İmamoğlu'nu CİMER'e şikayet eden benim. Ve videosu yayınlandı. Bu gerçek mi? O vatandaşla irtibat kurdunuz mu? Veya böyle bir şikayetle hemen bir soruşturma açılabiliyor mu?
Yok ya, o benim muhatabım değil yani. Kimdir bilmiyorum. Ama CİMER'e bu işi şikayet edenler kimdir merak ediyorum artık. Bu açıklamalardan sonra merak ediyorum. Yani arkadaşlarıma bunu söyleyeceğim. Hukuken bu şikayet süreci nasıl gelişmiştir, nasıl olmuştur, kimlerdir, nerede olmuştur vesaire vesaire. Ben bunun e, araştırılmasını istiyorum. Buradan da yetkilileri göreve çağırıyorum. Ben bu bilgiye e, erişmek istiyorum.
Resmi belgelerle erişmek istiyorsunuz değil mi?
Kimdir? E tabii tabii.
Çünkü çıkan ben söyledim diyenler şifayen çıkıyor.
Tabii tabii yok ki öyle çıkabilir. Ben resmi belgelerle bu nasıl olmuştur, ne zaman olmuştur, ne şekilde bu suçlama süreci başlatılmıştır artık merak ediyorum.
Peki bu ifade verme sürecinde e, siz sordunuz mu e, kimin şikayetçi olduğunu, nasıl bir cevap aldınız?
Ee, yani sadece müfettişe soruldu bu. Yani bu şikayet kimlere ait diye. Ee, müfettiş de yetkisiyle bunu veremeyeceğini ifade etti. Ee, kurumumuzdaki yetkiliye. Ee, onun dışında bir bilgimiz yok. Ama bu saatten sonra merak ediyorum. Bu konuda hukuki haklarımı kullanacağım. Kimlerin şikayet ettiğini merak ediyorum.
Çok teşekkürler efendim.
Teşekkürler.